Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Gökyurt Ortaokulu'ndan İngilizce öğretmeni Musa Sertçakan. yirmi Mart'ta yapılan deneme sınavının İngilizce sorularını birlikte çözeceğiz. Hemen başlayalım. Birinci sorumuzda diyor ki, which of the following is not correct? Doğru değildir. Yukarıdaki according to speech bubbles, hemen yukarıdaki konuşma balonlarına göre. Hemen başlıyorum. Alex'le başlayalım. Friends can always talk to each other. Arkadaşlar her zaman birbirlerini konuşabilirler and spend time together. Birlikte vakit geçirebilirler. They share common interests. Benzer ilgilere sahiplerdir diyor. Hemen bakalım e, Alex'in olduğu şıkka. B şıkkına bakıyorum. According to Alex, Alex'e göre e, good friends have similar hobbies. Evet, aradığımız e, kelimelerden bir tanesi. And they are fond of, onlar düşkündürler. Doing the same thing. Aynı şeyleri yapmaya. Bu seçeneğimiz doğru. Hemen eliyoruz. E, Melina'ya bakıyorum. A good friend keeps secret all the time. Her zaman sırlarımızı tutar. İyi arkadaşlar, you can always trust him or her. Onlara her zaman güvenebiliriz. When you share something, bir şey paylaştığımızda. Melina'dan D şıkkında bahsetmiş. To Melina, Melina'ya göre people should be careful. Dikkatli olmalı. When telling something to friends. Arkadaşlarına bir şey söylerken. Because they can share it anyone. Bakın, share it anyone. Herhangi biriyle paylaşabilirler diyor. Evet, bu e, büyük ihtimalle doğru cevabımız olacak. Bir dursun, hemen elemeyelim. E, hemen Clark'la devam ediyorum. True friends always stand behind you. Gerçek arkadaşlar her zaman senin arkanda durur. E, when bad things happen in your life. Hayatımızda kötü şeyler e, meydana geldiğinde. Hemen bakalım. Clark thinks friends trust. Birbirlerine güvenmeli and help each other. Yani arkadaşlar birbirlerine güvenmeli ve yardım etmeli. When they are in trouble, bir sıkıntı veya problem yaşadıklarında. Bu seçeneğimiz de doğru. Hemen son e, Dave'e bakalım. Good friends respect differences and ideas. İyi arkadaşlar e, farklılıklara ve fikirlere önem verirler, saygı duyarlar diyor. Hemen bakalım. A, a friend should be understanding. Anlayışlı olmalı and consider. Yani düşünceli düşünmeli. What his or her buddy thinks. Kankası e, ne düşündüğüyle alakalı. Burada doğru cevabımız D şıkkı oluyor. İkinci soruyla devam edelim. Dear Sandra, sevgili Sandra, thanks for your invitation to the barbecue party at your home on Saturday evening. Cumartesi akşamı e, evde vereceğin barbekü partisine beni davet ettiğin için teşekkürler. But I can't come. Ama e, gelemiyorum. I am really sorry. Çok üzgünüm. I have an important exam. Önemli bir sınavım var on Monday. Pazartesi günü. And I have to study. Çalışmak zorundayım at the weekend. Hafta sonu. Umarım keyif alırsınız siz diyor. Best wishes. En iyi dileklerimle Sue. Bir not bırakmış. P S. What about watching a new film at cinema on Tuesday? Salı günü sinemada yeni bir film izlemeye ne dersin demiş. Hemen A şıkkına bakıyorum. Sue isn't busy on the day of the party. Yanlış. Ee, B şıkkında accepts the invitation. Daveti kabul ediyor diyor. Tam tersi Reddediyor. O yüzden eledim. C şıkkında diyor ki writes the email to apologize. Apologize önemli bir kelime. Red, e, özür dilemek demek. E, özür dilemek için e-mail yazıyor. Doğru cevabımız C şıkkı. D'yi de okuyalım. Does not reply. Cevap vermiyor. Sandra's invitation. Sandra'nın davetine doğru cevabımız C şıkkı olacak. Evet, üçüncü soruyla devam ediyoruz. Bir grafik sorusu. Which of the following is correct? Doğrudur. According to graph above. Yukarıdaki grafiğe göre. Hemen başlıyorum. Techno. A şıkkındaki techno is the most popular music type among girls. Kızlar arasında, bakın the most, en popüler müzik türü teknodur diyor. Hemen bakıyorum. En düşük oranı. Yanlış. B şıkkında diyor ki girls like pop music more than boys. Kızlar pop müziği erkeklerden daha çok sever diyor. Bakıyorum. Evet, doğru. Rap is the least popular music type among boys. Rap diyor erkekler arasında the least, en az popüler olan müzik türüdür diyor. Bakalım tam tersi, burada the least değil the most demesi gerekirdi. Yanlış, eledim. Boys are less interested in hip hop than girls. Erkekler daha az ilgilidir hip hop müziğe kızlardan. Bakalım tam tersi, erkekler daha çok ilgilidir demiş. Doğru cevabımız B şıkkı olacak. Evet, dördüncü soruyla devam ediyoruz. According to recipe above, yukarıdaki tarife göre which of the following is correct? Hangisi doğrudur demiş. Hemen önce bir başlıyorum yukarıya okumaya. Ingredients. Öncelikle malzemelerden başlamış. One egg, bir yumurta demiş. İşte butter, tereyağı, powdered sugar, pudra şekeri, four cups of flour, dört bardak un, one packet of baking powder, bir paket kabartma tozu, one cup of chocolate chips, bir pakette çikolata parçacıkları. Bakın bir sorumuz hemen şuradan gelecek. Burayı dikkatli bir şekilde okuyorum tariften. Chocolate cookies demiş, çikolatalı kurabiye. First, ilk olarak mix butter, tereyağı, yumurta ve pudra şekerini large bowl, geniş bir kasede karıştır demiş. Second, ikinci olarak add flour, un and baking powder. Kabartma tozunu ekle. Next, knead the dough. Hamuru yoğur. Daha sonra add chocolate chips. Daha sonra çikolata parçacıklarını ekle. After that roll the dough. Hamuru yoğur ve şekillen. En sonunda da baking tray, fırın tepsisine koy demiş. Finally, son olarak bake them at one hundred eighty centigrade about twenty-five minutes. Yaklaşık yirmi beş dakika yüz seksen derecede pişir demiş. Your delicious, lezzetli kurabiyeleriniz hazır. Enjoy it. Afiyet olsun. Hemen bakalım. A şıkkında diyor ki you need some olive oil. Olive oil, hemen şöyle işaretleyelim şurada. Zeytinyağı demek. Zeytinyağı var mıydı malzemelerimde? Bakıyorum, yok, tereyağı vardı. Hemen A şıkkını eleyebilirim.
B şıkkında bakın after ve before bu sorularda çok önemli. After putting flour in a bowl. Kaseye unu ekledikten sonra you should add egg and butter. Bakın kaseye un ekledikten sonra e, yumurta ve tereyağı eklemelisiniz demiş. Tam tersi böyle bir öncesi sonrası sormuyor burada. Hepsini birlikte yapın demişti. B şıkkını eliyorum. Before adding the chocolate chips. Bakın çikolata parçacıklarını eklemeden önce you should knead the dough. Hamuru yoğurmanız gerekiyor demiş. Bakalım, evet. Şurada bizi söylüyor. Bakın çikolatalı parçacıklarını şurada ekliyoruz. Öncesinde bizden hamur yoğurmamızı istiyor. Doğru seçeneğimiz C şıkkı olacak. D'yi de okuyalım. You should bake the cookies. Kurabiyeleri pişirmelisiniz. About an hour. An hour. Bir saat yaklaşık. Bakıyorum twenty-five minutes. yirmi beş dakika demiş. Doğru cevabımız D, C şıkkı. Evet, beşinci soru. Devam edemiyoruz. Bunu yanlış yaptım. Dur. Şöyle yapayım. Sileyim. Evet, beşinci soruyla devam ediyoruz. Which of the following does not complete? Bakın, boşluğa gelmez. Aşağıdakilerden hangisi boşluğa gelmez diyor. Hemen ilk yukarıyla başlıyorum. Hello, Mike speaking. Merhabalar, ben Mike. Merhaba Mike. May I speak to Michael? Michael'la görüşebilir miyim? He is not available. Şu anda müsait değil demiş. Buraya bir soru gelecek. Cevabında da diyor ki bakın yes, evet. Can you tell him to call me back? Beni tekrar aramasını söyleyebilir misin demiş. Bakalım bunun sorusu hangisi olacak? A şıkkında demiş ki can you dial number seven please? yedi numarayı tuşlayabilir misiniz lütfen demiş. Bu olmaz. Can you repeat that? Tekrar edebilir misiniz? Could you put me through? E, beni bana bağlayabilir misiniz? Would you like to leave a message? Bakın D şıkkını hemen şuraya getirdim. Kate ve Adam arasındaki diyaloğa geçiyorum. Hello Sunshine Food Company demiş. Hello Adam Baker. Bakın e, to mister Black. Beni mister Black demiş. Buraya öyle bir e, soru getirmem lazım. Dial number seven olmaz. Repeat, rep, tekrarla alakalı bir durum yok. Could you put me through? Beni mister Black'e bağlayabilir misiniz demiş. C şıkkı da buraya gelecek. Hello, it's Tom speaking. Tom konuşuyor. Merhaba Tom. I, I am organizing a football tournament. Bir futbol turnuvası düzenliyorum. Would you like to play for our team? Bizim takım için e, oynamak ister misin? It's a bad line. Hatlar kötü demiş. Bakın devamında do you want to play for our team in the tournament? Turnuvada bizim takım için oynar mısın demiş. Bakın yukarıdaki cümleyle şu cümle birbirini tekrar ettiği için burada da repeat. Can you repeat that? Lütfen tekrar edebilir misin şıkkını buraya getiriyorum. Doğru cevabımız A şıkkı.
Evet, altıncı soruyla devam ediyoruz. According to the chart above, yukarıdaki tabloya göre Owen demiş. Hemen bakalım kısaca. Share files from the computer. Bilgisayardan dosyalar paylaşır. Bakalım. Rarely, nadiren demiş. Visit websites to do school assignments. Okul ödevleri için web sitelerini ziyaret eder. Often, sık sık. Keep in touch, iletişime geçer. With old friends, eski arkadaşlarıyla. Sometimes, bazen demiş. Play video games, video oyunları oynar sık sık. Often. Follow online courses, online derslerini takip eder. Always, her zaman. Make travel arrangement, e, seyahat ayarlamaları, arrangement ayarlamaları yapar diyor. Buna da never dedik, asla. Hemen bakıyorum, şıklar oldu. Doesn't enjoy. A şıkkı diyor ki doesn't enjoy. Keyif almaz. Eğlenceli aktivitelerden internet. Yani internetteki eğlenceli aktivitelerden keyif almaz. Bakıyorum, play online games often demiş. Yanlış bir seçenek. Evet. B şıkkındayım. Is interested in. İlgi duyar. Buying tickets. Bilet almaya ve making reservation online. Online rezervasyon yapmaya. Hemen bakıyorum, ilgi duyar dedi ama tabloda never demiş. Hemen B şıkkında eliyorum. Is fond of. Fond of bir şeye e, düşkün olmak demek. Yani tutkuyla yapmak anlamında. Is fond of using the internet. İnterneti kullanmaya düşkündür for his education. Eğitimi için. Hemen bakıyorum. Online course. Yani online derslerini takip eder. Doğru. Always demiş. Hemen D şıkkında yapalım. Mostly. Çoğunlukla tercih eder. Sending files online. Bakın, online dosya göndermeyi tercih eder. Bakıyorum, çoğunlukla değil, rarely, nadiren demiş. Doğru cevabımız burada C şıkkı olacaktır. Evet, yedinci soruyla devam ediyoruz. Which of the following, aşağıdakilerden hangisi does not complete, gelmez, the conversation above. Yukarıdaki boşluklara aşağıdakilerden hangisi gelmez demiş. The Good morning The Sun Company. Günaydın The Sun Company demiş. Hemen açılış konuşması olduğu için how may I help you? Size nasıl yardımcı olabilirim? Şuraya D şıkkı gelecek. Good morning demiş. Customer, müşteri. Could you put me through? Put through birisine bağlamak demek. Director J. Johnson please. Şimdi bakın, bir sorumuz daha var. Cevabımız şu. Sure. Tabii ki. It's Tim Black. İsmini söylemiş Tim Black. Bir isim görünce hemen gözlerim may I ask who is calling şıkkını aradı. Yani who kelimesini arayacak. Şöyle buraya da B şıkkı geldi. I will check. Kontrol ediyorum. Lütfen bekleyin demiş. I am waiting. Bekliyorum. Sorry Mister Black. Üzgünüm Bay Black. He is in a meeting. Şu anda bir toplantıda. So he is not available. Müsait değil şu anda. Bir soru soracağız. Bakın cevabımız şu. No thanks. Hayır, teşekkür ederim. I will call back later. Ben onu daha sonra ararım. Teşekkürler demiş. Şimdi bakıyorum. Evet, ben onu daha sonra ararım dediğine göre ve no thanks diye başladığına göre şöyle do ile başlayan do you want to leave a message? Mesaj bırakmak ister misin seçeneği buraya gelecek. Burada da doğru cevabımız A şıkkı olacak.
Evet, sekizinci soruyla devam ediyoruz. According to graph above, yukarıdaki grafiğe göre which of the following is correct? Aşağıdakilerden hangisi correct? Doğrudur demiş. Hemen başlıyorum A şıkkında. Most of the students, öğrencilerin çoğu prefer, tercih ediyor buluşmayı and talking face to face, yüz yüze konuşmayı tercih ediyorlar diyor. Hemen bakıyorum. Face to face, bakınız sadece yüzde on üçte kalmış. Burada most demiş, yanlış bir seçenek. Eledim. More than half, bakın daha fazla, neyden daha fazla? Half of the students, öğrencilerin yarısından daha fazlası enjoy, keyif alıyor. Making phone calls, telefon görüşmesi yapmaktan. Hemen phone call'a bakıyorum. Sadece yüzde on altı vermiş. Yarıdan fazlası diyordu şıkta. Eledim. Students can't stand. Öğrenciler dayanamıyorlar texting message, mesaj yazmaya on their smartphone. Telefonlarından mesaj yazmaya dayanamıyorlar, katlanamıyorlar diyor. D şıkkında ise öğrenciler tercih ediyor kullanmayı text message. Mesaj yazmayı tercih ediyorlar. Ne yerine? Video chat. Hemen bakalım. E, mesaj yazmak yüzde kırk yedi oranında, video chat yüzde yirmi dört. Doğru seçeneğimiz D şıkkı. Dokuzuncu soruyla devam ediyoruz. Tom uses the internet for different purposes. Tom interneti farklı amaçlar için kullanıyor. Here is smartphone screen. Aşağıda onun akıllı telefonunun ekranını görüyorsunuz. According to the given information. Yukarıda verilen bilgilere göre which of the following is not correct? Doğru değildir. Yanlış olan bir seçenek arıyoruz. A şıkkından başlayalım. He can find his way. Yolunu bulabilir by using his smartphone. Cep telefonunu kullanarak. Hemen maps, haritaları gördüm. A şıkkını eledim. Tom uses the internet for educational purpose. Tom interneti eğitim amaçları için kullanıyor. E B A'yı gördüm. Hemen B şıkkını eledim. Tom listens to his favorite singer's song on the net. Tom internette favori şarkıcılarının şarkılarını dinliyor. Spotify'ı gördüm. C şıkkını eledim. He loves, bayılır playing online games. Online oyun oynamaya bayılır cep telefonundan. Bakıyorum ekranda herhangi bir oyun göremedim. Doğru cevabımız D şıkkı olacak. Evet, son sorumuzda devam ediyoruz. onuncu sorudayız. Read Mary's plans. Mary'nin planlarını okuyun. Answer the question. Soruya cevap verin demiş. Öncelikle Mary'nin planlarına bir bakalım. Monday, pazartesi günü. Meeting friends at three p m. Saat üçte arkadaşlarıyla buluşuyor. Tuesday, salı günü going to volleyball training at school. Okulda voleybol antrenmanına gidiyor. Wednesday, çarşamba günü going to Jessica's birthday party. Jessica'nın doğum günü partisine gidiyor. Thursday, perşembe günü going to cinema with parents. Ailesiyle sinemaya gidiyor. Friday, cuma günü visiting grandpa. Dedesini ziyarete gidiyor. Bir not düşmüş. Don't forget, unutma. To buy a present, hediye almayı for Jessica. Jessica için hediye almayı unutma demiş.
Which of the following? Aşağıdaki soruların hangisinin does not have answer? Cevabı yoktur. According to plans above. Yukarıdaki plana göre. Başlıyorum hemen A şıkkıyla. When? Ne zaman is Mary going to visit her relatives? Mary ne zaman akrabalarını ziyaret edecek? Hemen bakıyorum. Friday, Cuma günü visiting grandpa, dedesini ziyaret ediyordu. A şıkkını eledim. Where is Mary going to see her friends? Arkadaşlarını on Monday. Pazartesi günü arkadaşlarıyla nerede buluşacaklar? Bakıyorum. Meeting friends at three p m. Saat söylemiş ama yer söylememiş. B şıkkı bir dursun, elemeyelim. Why? Niçin is Mary going to buy a gift for her friend? Mary arkadaşı için niçin hediye alıyor? Bakıyorum. E, going to Jessica's birthday party. Doğum günü partisi olduğu için eledim. Who is Mary going to watch a movie with? Mary kiminle film izleyecek? Hemen Thursday, Perşembe gününe geldim. Going to cinema with parents. Ailesiyle izleyecek. Cevabı olmayan şıkkımız B şıkkı.